Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2012 model Nissan Qashqai arkadaşlar. Aracımıza CarPlay ile Android Multimedia uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazımız araçla birebir uyumlu bir cihaz. Kısa menümüz bu şekilde. Buradan çoklu menümüze girebiliriz. Cihazımız Android olduğu için Google YouTube'u kullanabilirsiniz. Google Play'den uygulama indirebilirsiniz. Öncelikli olarak navigasyon sistemini gösteriyorum. Navigasyon olarak oturum açıldığında Google Maps'i de kullanabilirsiniz. Direkt Yandex'te yüklü aracımızda. Yandex'i de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde buradan çoklu menümüze girelim. Bir video açalım. Aracın tüm direksiyon kumandaları ve konfigürasyon özellikleri aktif durumda. Gördüğünüz gibi gece görüşlü geri kameramız devrede. Buradan çıkalım. YouTube'u açalım. Dediğim gibi cihazımız Android olduğu için Google YouTube'u rahatlıkla kullanabilirsiniz ya da Google Player'dan uygulama indirebilirsiniz arkadaşlar. Netflix gibi, Spotify gibi farklı uygulamalar indirebilirsiniz. WhatsApp'ınızı kurabilirsiniz. Tabii ki Play Store'dan oturum açmanız lazım öncelikle. Cihazımız bu şekilde profesyonel bir cihaz arkadaşlar. Tüm Qashqai kullanıcılarını bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.